Tamam abi, başlıyorum. Cadıya atalım. Has. Tamam, mezarcıya atarım ben de. Of, hasar verdi yine de. Cadı tamam, orada iyi ilerliyor. İskelet ordusu atarsam öyle bir yapar ki cadı orayı. Ee, barbarlar sıkıntı. Dur, barbar sıkıntı. Tamam abi, karşı saldırıya geçiyorum. Oradan şimdi deste atacak. Oraya benim deste atmam lazım. Sola deste atacak. Sola deste atacak şimdi. Bak. Yapma be. Tamam, saldırın mezara. Mezara saldır. Helal. Tamam. Alt gitti. Alt gitmemiş. Ya abicim yirmi dört canı kaldı. Sa- sağdaki kuleyi alırsam kazanırım. O net. Aldım. Vallahi aldım. Soldan deste atacak galiba. Dur. Sola P K atacağım. Cadı buraya daha iyi olur. Dur. Sola şimdi şövalye atacağım. Tamam. Sola mezarcı koymam lazım. Kulenin canı bayağı az. İskelet ordusu. Döv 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 döv. Vurmasın kuleye, tamam. Barbar onları halleder. Sıkıntı sıkıntı sıkıntı. Dur. Sıkıntıya soktu. Onu atmayacaktım ya. Şövalye. yirmi beş saniye dayanırsam alıyorum. Hadi. Al bakayım. P K. Tutmam lazım. Hayır.
İşte bu.
Hey, ay, oy. Haydi. Fena sapladık.
Aşırı iyi sapladık. Aşırı iyi sapladık. iki bin kupa olmayı hedefliyorum. Ve kanalımın ilk videosu. Sizleri seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.